Kardeşlerim, sosyal medya platformları artık hayatımızın bir gerçeği. Hepimizin en az bir sosyal medya hesabı var. Bazılarının benim gibi bütün sosyal mecralarda hesabı var. Bazıları da bazılarını kullanıyor, bazılarını tercih ediyor kardeşlerim. Bakın size bugün bambaşka bir sosyal medya platformundan bahsedeceğim ki haberi olanlar vardır. Haberi olmayanlar da bu videoyu izleyince haberdar olacaklardır kardeşlerim. Üzerinde yazdığı gibi touchapp. Touchapp yerli ve milli sosyal medya hesabımızdır kardeşlerim. Bakın Türk damgası, Türk bayrağını da üzerine yapıştırmışlar. Touchapp gerçekten ailenizi korumak istiyorsanız, kendinizi, zihninizi, ruhunuzu, bedeninizi korumak istiyorsanız, kirli içerikler görmek istemiyorsanız, ahlakınızı yozlaştıracak içerikler görmek istemiyorsanız, çocuklarınızı, kendinizi, ailenizi, toplumu bu kötü içeriklerden, zararlı içeriklerden korumak istiyorsanız kardeşlerim, benim size önerim touchapp uygulamasından bir hesap açın kardeşlerim. Benim kendi şahsi hesabım var. Serkan Akkuş Official'dan da beni takip edebilirsiniz. Ben gayet memnunum. Yerli ve milli olmasından dolayı da çok çok mutluyum kardeşlerim. Touchapp'ı hepinize tavsiye ediyorum. Touchapp hesabını kullanın, zararlı içeriklerden korunun.